Arkadaşlar nereye geldik? Aparat almaya. Passat'ın aparatını alacağız. E, triger sentesini önemini göstereceğiz. Cemal abinin yeri. Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi on ikinci blokta. Ee, buraya bir bakalım arkadaşlar neler var. Cemal abinin yanına geldik. Selamun aleyküm. Burada Toyota aparatları var arkadaşlar. Kendisini göstermiyorum burada. Evet arkadaşlar, burada aparatlarımızı görüyorsunuz. Ee, buradaki e, Volkswagen aparatları, işte bunların hepsi burada var. Ee, yedi yıldır ben aparatı buradan tedarik ediyorum. Burada yağ filtre, gergilerin aparatları var. Egzoz emisyonu yapıyorlar arkadaşlar. Ee, bu şekilde Megane işte, e, Volkswagen'in bütün aparatları burada. Ben buraya e, aparat almaya geldim Volkswagen'in. Passat'ın e, şeyini de yapacağız. Aparatını burada milimetrik ayarlamak için. Burada da birçoğu yerde odamızda kendisi Allah razı olsun her türlü aparatlar var burada. Bakın burayı çekiyoruz arkadaşlar. Aparatları e, B M W'nin aparatları bunlar benim bildiğim. E, F otuzların aparatları var. Burada rotor az çıkartma aparatları var. B M W aparatları var. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde aparatlarımız burada. E, bunlar da benim bildiğim Opel'in aparatları. Doğru mudur abi? Burada da neyin aparatı bu abi?
Motor çevirme.
B M W'nin motor çevirme anahtarı.
Şey, yağ mamülleri.
Evet. Evet arkadaşlar, Volkswagen aletini almaya geldim bu şekilde. Ee, Allah razı olsun. Buranın adresini vereceğim arkadaşlar. Kartını da koyacağım. Volkswagen'i almaya geldik. Burada D S G aparatları da var. Bura kendi imalatı bizim. Burada laboratuvar var diyor. Arkadaş orada çalışıyor. Burada kartı göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık. Buradan temin edebilirsiniz. Videoyu durdurup. Buradan bakabilirsiniz. Sente aparatları burada arkadaşlar. Bu web sitesinden de hangi aparat nereye geliyor ona bakabilirsiniz. Ben Volkswagen Passat B motorun e, aparatını aldım. Hem de uygun piyasada kargo yapıyor. Burada reklam yapmak değil, ustalarımızın işine yarasın yeterli. Hayırlı cumalarınız olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Passat videosunu mutlaka izleyelim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.